Merhaba Rise of Kingdoms ailesi, kanalıma hoş geldiniz. Ben Burhan MİNAZ. Bugün sizlere Çarkıfelek'te 1. William'ı göstermek istiyorum. Nasıl geldi bana? Şanslıyım tabii ki. Ücretsiz de çevirdiğim, gördüğünüz gibi bir adet heykeli gelmiş oldu. Ve ikinciyi çeviriyoruz. Ve gelenleri görüyoruz. Bir tane de burada gelmiş oldu heykel. Şimdi de üçüncü çevirmede 400 cevher kullanıyorum. Ve 8 adet heykeli almış olduk. Ve 7600 adet cevher harcayarak getirdim 1. William İngiliz komutanı ve çağırıyoruz, onaylıyoruz. Normalde bu benim en düşük seviyedeki hesabım ama bunda bir şans var. Bu düşük hesabımda ilkinde Ramsey'i getirmiştim. Birinci Remzi, ikinci de Yusinsin'i getirmiştim Çarkıfelek'te ve sonunda da sizin de gördüğünüz gibi 1. William İngiliz komutanı getirmiş oldum. Şansa. Videom buraya kadardı arkadaşlar. Kanalıma destek olup abone olursanız, yorumları da yazarsanız sevinirim. Birbirimize dediğim gibi destek olalım. Yabancıları yenelim. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.